Oo, köpek balığı. Köpek balığı. Vallahi köpek balığı. Yemin ediyorum köpek balığı. Ya, aman elinize dikkat edin. Elinize dikkat edin. Vallahi elinize dikkat edin. Aman kepçeyi koy. Koy kepçeyi. Koy kepçeyi. Koy kepçeyi. Uf, bu ne böyle? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Böyle bir şey yok. Görüyorsunuz, boğazdan köpek balığı çektik arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Oo. Koy kafayı, koysana kepçeye. Koy.
Parçalıyor.
Kepçe. Aman Allah'ım, böyle bir şey yok ya. Tamam, şeyle taksana aman. Koparttı mı? Koparttı, gitti. Gidiyor, evet, gitti arkadaşlar. Üh, bu ne maceraydı böyle. Helal olsun. Vallahi helal olsun sana. Köpek balığı kaçtı arkadaşlar. Çok güzel bir, yani en az var ya. Yani 10 kiloluk bir köpek balığıydı. Yemin ediyorum.